Hadi yağlayan yok ki yazsak.
Sayın Gemiş halkı, biz böyle kadınlar olarak pancar çapasına gittik. Pancar çapasını bitirince halkımız toplandı. Un, yağ, peynir, soğan getirdik. Cuma'dan çıkanlara, beylerimize hep beraber toplandık. Hayır için gözleme yaptık. Gelene, geçene, gidene veriyoruz, yiyoruz. Ayda bir, arada böyle senede bir iki kere böyle bir bizim töremiz, yöremiz vardır. Bu isteyenler gelsin, yemek isteyenler gelsin buyursun. Gemiş köyüne.
Ben öğrenmişim uğraşmasını.
Ha, sonra onu çek bakalım hadi.
Ha.
Biz burada toplandık. Şey, yemek dua, gözleme yiyoruz, dua yapıyoruz. Şey, ay.
Gözleme yazmayı Mukadder abandan öğrendim değil mi?
Gözleme yazmayı Mehmet Araban'dan öğrendim. Ben de, ben de yazıyorum.
Herkes yemeğe gelsin de.
Herkes yemeğe gelsin. Burada toplandık. Birazcık daha toplanacağız de. Erkeklerle ve kadınlar.
Cumadan, aman cumadan çıkınca yiyeceklerdi.
Cuma'dan çıkınca yiyecekler.
Tamam, bu kadar. Herkesten güzel açıyor, hiç delmiyor.
Yalan.
Bu benim de.
Patates, elimizde avucumuzda ne varsa getiriyoruz. Toplanıyoruz konu komşu. Burada gözleme yapıp gelen geçen erkekler, kadınlar hepimiz yiyoruz, içiyoruz, dua yapıyoruz. Bu kadar. Cuma günleri duamızı yapıyoruz. Yağmur istiyoruz. Allah inşallah verir yağmurumuzu.
Gemiş köyünün gelenekleri.
E, Cuma günleri toplanıyoruz, gözleme yapıyoruz. Herkes evinden un, yağ, yoğurt, ayran ne varsa getiriyor. Patates, soğan, şeker, çay demliyoruz, ayranlar yapıyoruz. Turşular, gözlemeler, bütün yoldan geçen herkesler, gelen giden kim varsa herkese e, davet ediyoruz. E, yağmur duası yapıyoruz. Ondan sonra da Cuma'dan çıkanlar bunu yiyorlar.
Ayranları niye koydunuz dersiniz? Bakıra mı koydunuz?
Bakırda süzgeçten. Patates ben aceleye geldim.
Oh, ben benimki daha da güzel oldu. Ay. Ne? Ay tanıyamadım seni ya.
Niye be?
Ama boyda gelen de olmadı ya. Değil mi? Olmadı.
Kendine gelin gelin
Ama orada görmedim.
Gördük o geldi de yeni.
Geldi geldi. Yok yok geldi.
Toplumda yemesini biliyor Selçuk. Hep
Soğan orada yiyorlar işte.
Orada oraya soğanları.
Soğan çok etme yiyecek.
Soğanlar çok oldu.
Ya öyle.
O zaman diri diri olur.
Anneanne sen de bir komiksin.
Kız diyor.
Ayşengen ocağı da iyice geçmiş sanki. Açık oldu. O da fırının altına.
Şunlardan da orayı aç götürün de yazı yazılsınlar belki sacağı.
Yazıyorlar orada. İki sanca beceriyor soğanlıları. İki saç.
Birbirlerine boş mu?
Her yer çok O zaman diri diri olur.
Soğanları çok oldu.
Anneanne sen de bir komiksin.
Kız diyor.
Ayşengen ocağı da iyice geçmiş sanki. Açık oldu. O da fırının altına.
Şunlardan da orayı aç götürün de yazı yazılsınlar belki sacağı.
Yazıyorlar orada. İki sanca beceriyor soğanlıları. İki saç.
Birbirlerine boş mu?
Her yer çok
<laughs>
Hoca. Hoca.
Ha, hareket, hareket acık duruver.
Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil müstakim. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala el Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. İlahi ya Rabbel Alemin, bu mübarek cuma vaktinde, cuma yüzü suyu hürmetine, bu mübarek üç aylar yüzü suyu hürmetine, önümüzde bulunan ve pazar günü idrak edeceğimiz Miraç kandili yüzü suyu hürmetine, Ya Rabbel Alemin dualarımızı, ellerimizi, kalplerimizi boş çevirme Ya Rabbel Alemin. Ayeti celilende sen buyurdun Ya Rabbi, duanız olmasa Rabbiniz size ne değer verirdi? Amenna ve saddekna Ya Rabbi. El açtık, dua ediyoruz. Yine başka bir ayeti celilende sen buyurdun Ya Rabbel Alemin. Dua edin, duanıza icabet edeyim. Ya Rabbel Alemin, ellerimizi açtık. Rahmetine, merhametine, mağfiretine, hidayetine sığındık Ya Rabbel Alemin. İzzetinin karşısında acziyetimizin itirafı ile sana geldik Ya Rabbel Alemin. Dualarımızı boş çevirme. Topraklarımızı kurak bırakma Ya Rabbel Alemin. Topraklarımızı, memleketimizi bereketlendir Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, hayırlı olan, bereketli olan, topraklarımızı bereketlendirecek olan rahmetini bizlere bahşeyle Ya Rabbel Alemin. Rahmetinden, merhametinden mahrum eyleme Ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ki ayeti celilende yine sen bize merhamet etmezsen biz ancak ve ancak hüsran olanlardan oluruz Ya Rabbel Alemin. Hüsran olanların safına, zümresine bizi ilhak etme, bizi dahil etme Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, merhamet ettiğin, mağfiret ettiğin kullarından, kullarının zümresine bizleri de ilhak eyle Ya Rabbel Alemin.
Baba üstünde güzelmiş. Amin.
Ya Rabbel Alemin, duaların kabulü için, senin rızan için, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati için, Lillahi Teala'l Fatiha ma's salavat.
Mahalle Muhtarı Cevat. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Böyle bir etkinliği düşünüp icraatını yapanlar, tüm bayanlara teşekkür ediyorum. Emeklere geçenlere çok teşekkür ediyorum. Böyle bir geleneğin devamı açısından bu etkinliği yaptık. İnşallah hayırlara vesile olur. Dualarımızın kabul ve karnı olması dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Geleceğimiz mutlu, umutlu olsun. Dualarımız kabul olsun. Teşekkür ediyorum. Hadi hoş geldin.
Afiyet olsun.
Kuvvetli olsun.
Bunlardan yiyemem.
Abi ayran mı? Ne yapıyorsun? Hayırdır? Çoktan ne haber? Ne oldu?
Yukarıya kafa çıkarmış.
Ha, iyi.
Akşam direkt söyler misin?
Yok, yok.
Ayran önünde hem başka.